Şimdi abi facing diye bir işlemimiz var. Şu testerelere geçiyorum. Sizde testere yok şu an. Tamam mı? Testereleri geçiyorum.
Hı hı.
Ee, facing işlem var. Facing şey düşün. Mesela şu e, makine plak tablosunu temizleyeceksin ya. E, bir tane bıçak seçtim buradan. Facing için e, uygun bir tane bıçak seçtim. Şuradan flat'ı seçelim. Flat yirmi milimle tarama işlemi yapacağız. Yatay veya dikey bir işlem yapacağız buradan. Değiştirebiliyorsun yönünü. Ee, başlangıç konumu sağ üst, sağ alt vesaire buradan da belirleyebiliyorsun. Güvenli alan yine otuz. Buralar hiç şaşmaz. Bir operasyon yapacaksan buralar hiç şaşmaz. Dalınacak mesafeyi on yedi olarak giriyorsun. bir milim tıraşlama yapacağız. Boşluk dediği mesafe ne kadar, yani çıkıştan ne kadar dışarıda? yirmi milim dışarıya çıksın diyorum. Örnek veriyorum. İşte boşluk mesafesini vesairesini bana soruyor. Sıfır olsun. Kesim genişliği. Mesela yirmilik bıçak seçtin. on dokuz aralıklarla kesim yapsın. Çift yönlü işlem yapsın. Mesela her şeyde kalkıp başa gitmesin. Çift yönlü işlem yapsın. Birden çok geometriyi tek bir makinede yap, yapma gibi bir özellik var. Bu bunun anlamı şu. İki farklı alan var. Tarama yapacağın.
Hı hı.
Ama Z'leri aynı. O yüzden birden fazlasını bitiştire, birleştirebilirsin. Yüksek hızlı işlemlerde köşelerde hemen bir U çeker burada bakarsın.
Aha.
Görürsen şeylerin ucunda. Ee, optimize dediği e, en son plakanın dışıyla alakalı bir optimizasyon gerçekleştirir. Çıkışın hepsini en dışa kadar uzatır. E, uzatsın uzatması pek bir şey yok. Esprisi yok burada şimdilik. Takım bilgisi hızlandı zaten burada biliyorsun. Bunu tamam dedikten sonra geometriyi seçiyorsun, işlemi bitiriyorsun abi.
E, Boşaltmadan bir farkı yok.
Boşaltmadan farkı yok. Burada şey var. Çıkışın yani şeyin üstüne çıkıyor.
Dışarı taşıyor sadece.
Dışarı taşıyor. Aynen aynen.
Dışarı taşmasının ne avantajı var?
Yani bıçak etrafında bir kez daha dolanmıyor. Hepsini tırıt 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 tıraşlayıp gidiyor yani. Ha, bunun dezavantajı var. Kenar bandı P V C'li ise uzun kenarda sıkıntı yok ama şu çıkışlarda her çıkışta P V C patlatır.